Türkiye'nin bir darbe gündemi yoktur. Fakat herkesin bildiği belli bir siyasi odağın iflah olmaz bir darbecilik gündemi vardır. Bu net. Ama Türkiye'de demokrasi yerleşiktir. Hükümet işinin başındadır. Aynı şekilde hükümet işinin başında olduğu gibi bütün kurumlar anayasal çerçeve içerisinde görevlerini icra etmektedirler. Türkiye'nin iyiliği için üretmeye, Türkiye'nin hak ve menfaatlerini korumak için görev yapmaya devam etmektedirler. Dolayısıyla bize hem darbecilik tartışması açıp arkasında da darbeye karşı tedbir al diyenlere söyleyeceğimiz tek şey, tedbir alınması gereken tek şey Türkiye'nin anayasal sistemiyle, rejimiyle, iş, demokrasinin işleyişiyle bir sorun yok. Tedbir alınması gereken tek şey bu iflah olmaz zihniyetin e, nasıl iflah edileceği, nasıl sağlıklı hale getirileceğidir. Maalesef o da bizim uzmanlık alanımızın e, dışında bir konu. Siyaseten ne söylesek e, bu durumdan vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla Türkiye için onları kendi gündemleriyle baş başa bırakıp kendi yaptığımız işleri yapmaya devam edeceğiz.